Fenerbahçe'de Pelkas ve Cisse dışında hiçbir transferi ben yapmadım. Arkamı kazan kişiler oldu. Yardımcılarımı bile ben seçmedim. Başarısızlık kaçınılmaz oldu. Sistemime bile karıştılar. Şu oyuncu şurada oynamaz bile denildi. Hoca siz miydiniz, ben mi? Şimdi diyecekler bu şartlar altında neden teklifi kabul ettin? Sonradan olan şeylerdi. Başta böyle konuşmamıştım. Gaziantep'in hedefleri çok cazip geldi. Avrupa hedefleri olan bir takım. Önceliğimiz iç transfer olacak. Doğru kararlar verip bizimle devam edecek arkadaşlarımızı belirleyip transferde de rotamızı çizeceğiz. Kendi ekibimle buraya geldim. Pandeminin normalleşmesiyle birlikte taraftarlarımızla başarıya ulaşacağımıza eminim. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Her iki taraf için de hayırlısı olsun.